Evet, herkese günaydın tekrar. Merhaba. Nihayet havalar düzeldi. Bizim de birazcık keyfimiz yerine geldi. Şu anda tam zaten bahar havasındayız. Normalde biliyorsunuz yaptığımız iş genellikle hep Seydikemer ve Kalkan bölgesine kadar olan bölgede çekim yapıyorduk. Fakat bugün Mehmet abimize özel Fethiye'de Karaçulha bölgesindeyiz bugün. Ve bu yine size özel olsun. Pek ev ve villa çekimleri de yapmıyorduk şimdiye kadar. Fakat çok sevdiğimiz bir abimiz. Ondan dolayı da bugün Fethiye'nin arka bölgesinde bulunan Karaçulha bölgesindeyiz, mahallesindeyiz. Burada denize nazır demeyeyim ama çok güzel deniz manzaralı bir villamız var. Villa düşündüğünüzden çok daha farklı bir villa. Çünkü burası triplex bir villa. O yüzden biz de bunu size burada paylaşmakla ilgili düşündük. Belki dedik aranızdan böyle villa düşünen vardır herhalde. Umarım bu villayı çok beğeneceksiniz ve bunun daha fazlası da var. Dediğim gibi burası triplex bir villa ve deniz manzaralı. Özellik olarak bu. Biz en azından şimdi hemen giriş katından başlayalım. Giriş katından başladığımız zaman burası bir açık mutfak olan bölge. Aynı zamanda da hemen girişinde sol tarafımızda bir duş, tuvalet ve banyonun olduğu bir yer. Hemen içeri girdiğiniz zaman sol tarafımızda yine küçük bir odamız var. Burada hemen giriş katında. Burası küçük bir oda. İsterseniz burayı depo olarak da kullanabilirsiniz veya misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Yine devamında gelelim biz buradan. <clears throat> Buraya geldiğinizde de hemen sol tarafımızda burada bir mutfak bölümü var. Tabii ki şu anda ev sahibimiz kendisi bulunduğumuz villayı halen kullanmakta. Tabii bunun haricinde burası tabii birkaç yıldan beri kullanıldığı için de ufak tefek renovasyon veya tadilat durumu gerektirebilir. Bu tamamen artık sizin kendi inisiyatifinizde olacak. O yüzden geldiğiniz zaman da ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Peki canım, gel şuradan geçelim biz. Yine burada dediğim gibi Amerikan mutfak dediğimiz sistem açık mutfak. Hemen buradan açık mutfaktan doğru girdiğiniz zaman da burada gayet geniş bir oda var. Yani gayet geniş ve ferah bir oda var. İçeride zaten halihazırda bu bizim odun sobamız, kuzine dediğimiz sistem kurulmuş. Burada odun ateşiyle yanan ve gerçekten burada her türlü ekmeğinizi ve diğer bütün yemek çeşitlerinizi, çayınızı, her şeyinizi yapabileceğiniz bir ortam burası da.
Gördüğünüz üzere gayet ferah. Yani bu her zaman böyle olmuyor. Genelde çok dar oluyor bu bölümler. Tabii bu daha önce yapıldığı için villa tabii bayağı da bir geniş tutulmuş herhalde. Sistem olarak çok geniş olmuş. Hemen arkamızda da televizyonun olduğu yeri görüyorsunuz. Geniş konsept olarak. Oradan da bakalım. Zaten buradan baktığınızda deniz mesafesi birazcık gözüküyor ama ben size hemen üst kattan yine onu göstereceğim. Bekir'cim gel yukarı çıkalım biz. Şimdi ben sizi bu açık mutfak olan bölümden birazcık şöyle bir adventure yapalım. Biz yukarı doğru çıkalım. Hemen buradan çıkıyoruz yine salondan devam ediyoruz. Yukarı doğru. Orada patateslerimiz de var, onu da göster. Burada yine arada bir merdiven boşluğumuz var. Zaten taze patatesler tam şeye nazır, neydi o? Kuzineye atılacak patatesler. Buraya geldiğinizde kış boyunca böyle atarsınız patatesi kuzineye. Sıcak sıcak. Devam. Evet, bu merdiven çıkışından sonra hemen bir üst kata geliyoruz. Üst kata geldiğimizde yine sola dönüyoruz. Sola dönelim. Sola geldiğimiz zaman hemen ilk solda. İlk solda yine burada bir tane odamız var. Gayet güzel, geniş bir odamız var burada bizim. Oradan çıktığımız zaman geliyoruz. Yine burada bir odamız daha var. Onu da gösterelim belki buradan. Burada bir odamız daha mevcut. O da gayet geniş, kullanışlı. Dolaplar, yatak olarak da gayet rahat bir şekilde. Aynı zamanda burada gömme dolaplar da yapılmış. İçeride gördüğünüz üzere gömme dolapları yapılmış. Biz yine devam edelim buradan. <clears throat> Dediğim gibi hemen içeri girdiğinizde dedik biraz önce. Buraya geldiğiniz zaman da burada gerçekten bir oda büyüklüğünde çok şahane, muhteşem bir lavabo banyo sistemi burada var. Tabii duş, tuvalet, banyo nasıl söylerseniz. Hem de çok çok geniş. Her evde, her yerde bulamayacağınız genişlikte. Yine oradan devam ediyoruz. Hemen direkt karşıya. Burası da ebeveyn odası. Yine gayet geniş bir şekilde burada duble yatağımız ve dolabımız da mevcut. Akabinde önümüzde gayet geniş de bir balkonumuz var. Görüyorsunuz. Buradan baktığınızda Fethiye komple ayaklarınızın altında. Onu söyleyeyim. Ama burası bir site. Karaçulha'da bulunan bir site. Zaten etrafımızda komple villalar var. Yaklaşık bir 15-20 civarında bir site içerisinde yapılmış villalar. Hemen içeride de yine görüyorsunuz bir gömme dolabımız da mevcut. O da çok çok geniş. Onu belirteyim burada.
Yine akabinde burayı az önce söylemiştik ya, burası triplex bir villa diye. Bununla birlikte yine yukarı çıkıyoruz. Yani teras kata, çatı katına çıkıyoruz. Orada da birkaç tane odamız var. Onları da bir belirteyim ben size. Buradan geldiğimizde de yine teras kattayız. Hemen şuradan gösterelim. Burada hemen girişte buradan bir tane odamız var. Zaten yukarıdaki çatıya baktığınız zaman da çatıdan belli oluyor. Burası çatı katı bir oda. Onu da belirtmiş olalım. Yine burası da gayet geniş, kullanışlı. Yani misafiriniz geldiği zaman buraya 3 tane, 4 tane ailenin rahatlıkla yerleşebileceği, yaşayabileceği bir villa burası. Çok muhteşem gerçekten. Hani bu kadar geniş, bu kadar geniş olduğunu ben bile düşünmemiştim aslında ama gerçekten çok güzel burası. Hemen buradan geçtiğimiz zaman en üst katta yine kocaman bir odamız var. Burası odanın diğer bir köşesi. Buradan baktığınız zaman da bakın gerçekten çok ferah, çok rahat. Burayı da yine bir Amerikan mutfak tarzı yapma ihtimaliniz, durumunuz var. İsterseniz oturma odası olarak kullanın, isterseniz yatak odası olarak kullanın. Nasıl isterseniz. Fakat bunun yanında az önceki dediğim gibi bir alt katta bulunan aynı sistemin bir değişiği burada da var. Çok geniş bir mutfak, özür dilerim, çok geniş bir salon. Aynı zamanda yine burada bir mutfak yapılmış. Üst katta burası. Yani çatı katının olduğu bölge burası. Yine akabinde buradan gösterelim Bekir. Akabinde burada çok geniş bir balkonumuz var. Buyurun bakın. Balkon böyle. Bir de şu Fethiye manzarası alırsan. Buradan bakın teras kattan baktığınızda arkanızda gözünüzün alabildiği kadar Fethiye komple ayaklarınızın altında. Ve buradan yine söyleyeyim. Bütün Çalış plajı, Çalış Denizi ve Fethiye'nin tamamını buradan rahatlıkla görebileceğiniz bir teras alanınız var. Gerçekten, çünkü bulunduğumuz villa hemen bu sitenin en arkasında bulunan bir villa. O yüzden manzaramız çok güzel buradan. Biz diğer taraftan ben göstereyim tekrar. Bir de oraya geçelim. Evet, yine bu salondan devam ediyoruz. Salonun diğer ön cephesi. Burada yine çok geniş bir balkon. Şöyle L şeklinde uzanan bir balkonumuz var burada da.
Yine akabinde Peki bir de şu manzarayı şöyle güzel bir gösterelim şöyle bir. Sabah sabah herkesin bir şöyle içi açılsın. Bütün Fethiye'yi, o denizi, çalışı, 12 adalara kadar buradan herkesi her şeyi seyretsinler. Evet, bizim havamız bu. Manzaramız bu. Zaten suyumuz, her şeyimiz mevcut burada bol miktarda. İstersen bir de Mendros Dağı'nın tepesindeki o bembeyaz karları bir de göster istersen. Gösterebileceksek. Buradan sol tarafınızda bembeyaz yine Mendros Dağı'nın zirvesi. Yani Torosların zirvesi buradan. Hemen sol tarafınız karlı dağlar. Ön tarafınız deniz. Burada da bendeniz Erkan Çengel. Ne yapalım? Devam edelim biz.